Merhabalar. YKS'ye doğru 2024 bu kez AYT deneme sınavıyla karşınızdayız. 13 tane sorumuz var. Çözelim, çözerken yorumlayalım. Hiç başlamadan bir şey demeyelim. İlk sinir sistemi ile alakalı bir soru sorulmuş bize. Diyor ki insan beyninde işlev gören kısımlar verilmiş. Şimdi önce bunları bir yazayım. Burada görülen kısım uç beyin. Şuraya uç beyin yazalım böyle. Şu tarafta görülen kısım hipotalamus. Hipotalamus. Bunu buraya hemen yazalım. Şurada görülen kısım omurilik soğanı. Omurilik soğanı. Şurası omuriliğimiz. Omurilik. Bu kısımsa beyincik dediğimiz kısım. Beyincik. Bunu da buraya yazdıktan sonra şuraları biraz toparlayalım. Şimdi bu yapılarla ilgili hangisi yanlıştır diyor bize. Bir numaralı yapı bilinçli davranışların, hafıza, öğrenme ve duyuların algılanmasında rol oynar. Doğrudur. Bir numaralı neydi? Uç beyindi. Uç beyinde bilinçli kısım mevcuttu. Doğru diyoruz. 2 numaralı yapı vücut sıcaklığını kontrol eder ve sirkadiyen ritim, yani biyolojik ritim, biyolojik saat diyor buna. Hipotalamus bizim termometremiz değil mi? Daha doğrusu termostatımız, vücut dengemizi, ısı düzenlememizi ayarlıyordu. Tamam. 3 numaralı yapı normal solunum ritminin korunmasına yardımcı olur. 3 numara ne? Omurilik soğanı solunum ritmimizi belirliyordu. Özellikle kandaki karbondioksit miktarının artmasıyla alakalı. 4 numaralı yapı kas tonusunun ve vücut duruşunun kontrol görevi. Kas tonusu, vücut duruşu orta beyin tarafından kontrol ediliyor. Orta beyin mi bakıyoruz 4 numara? 4 numara omurilik. Yanlış verilmiş. 5 numaralı yapı hareketlerin koordine edilmesine ve dengenin sağlanmasında beyincik hareket denge merkezi doğrudur demiş. O zaman 1 numara Denizli olacak. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu ile alakalı hangisi doğrudur demiş. Tiroksin hormonu diyor ki ben arkadaş o ikili solunum hızını ayarlarım. O ikili solunum dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? ATP, enerji geliyor. Bu vatandaşın temel görevi bu. Ama aynı zamanda ne işe yarıyor? Protein sentezinde de görevli. Sentezi. Hatta gençler beyin gelişiminde de etkilidir tiroksin hormonu. Hücrelerin bazal yani taban metabolizmasının hızını düzenlenmesine ve enerji aktivitesi. Okey, doğru bak, tam anlattığımız oksijenli solunumu ayarlıyor muhabbeti. Hücrelerin amino asit alınımını ve protein sentezini hızlandırır. Aynen öyle, yapım olaylarını tetikleyen bir arkadaş bu.
Kandaki miktarı hipofizin arka lobu, arka lobu olmayacak bu. Ne olacak? Ön lobundan salgılanan tiroid uyarıcı hormon, tiroid stimüle hormon TSH tarafından kontrol edilecektir. Yoksa arka lobundan değil. Arka lobdan salgılanan iki hormon vardı. ADH ve oksitosin vardı. Bunların tiroksinle bir bağlantısı mevcut değil. O zaman 1, 2 yani C seçeneği doğru cevap. Gelelim 3'e. Sindirim sistemi ile ilgili mesela bir yer burada ne verilmiş? Burası tükrük bezlerinin olduğu yer. 2 numara karaciğeri vermiş. Karaciğer. 3 numara safra kesesini yazmış. Safra kesesi. 4 numarada burada da pankreas verilmiş. Hangisi doğrudur demiş. 1 numaralı yapıların salgısındaki amilaz enzimi nişastanın ve glikojenin kimyasal sindirimini başlatır. Doğru demiş. Tükrük bezinin içerisinde amilaz enzimi mevcuttur. Pityalin doğru. 2 numaralı yapı amilaz, lipaz, nükleaz, tripsinojen, kimotripsinojen enzimi salgılar. 2 numaralı yapıya bakıyorum, ne var? Karaciğer. Karaciğer gençler bırakın bunların hepsini sindirimle alakalı sindirim enzimi üretip sindirim kanalına vermez. Böyle bir durum mevcut değildir. 3 numaralı yapı yağların kimyasal sindiriminde etkin rol oynayan safrayı üretir. Diyelim ki şurayı karıştırdınız. Ya arkadaş safra kimyasal sindirim miydi? Fiziksel sindirim miydi? Yok, fiziksel sindirime yardımcı oluyordu. Bu da kimyasal sindirimi tetikler mi? Bir kavga başladı aramızdan. Hemen bizi kurtarıyor. Ne diyor? Safrayı üretir diyor. 3 numaralı yapı ne? Safra kesesi. Kese hiçbir şey üretmez arkadaş, tamam mı? Kesede herhangi bir şey üretimi görülmüş değildir. Para kesesi para mı üretiyor? Koyarsan oluyor. Bu da böyle safra kesesi. Karaciğer üretecek, buraya verecek. Bu bizi hemen kurtardı. 3 yanlış. 4 numaralı yapının egzokrin salgı üretiminde vagus siniri, sekretin ve kolesistokinin hormonları görevlidir diyor. Doğru. Vagus siniri asetilkolin salgılayarak pankreası tetikliyor. Sindirim enzimisi üretmesini. Aynı şekilde sekretin ve kolesistokinon da pankreası tetikliyor. Bunu uzun uzadıya anlatmıyor. Sekretin bikarbonat salgılatıyor filan filan. O zaman doğrudur. 1 ve 4 numara A şıkkını yapıştırdım. Kasılma birimi olan sarkomerlerdeki filamentler ve bantlaşma aşağıdaki şekilde verilmiş. Ufak ufak yazalım. Mesela bu 1 numarayla gösterdiği yer aktin proteinleridir. 2 numarayla gösterdiği geniş bant şurası miyozin proteinleridir. İşte 4 numara dediği şu aradaki boşluk hayalet bant H bandıdır. 5 numara içerisinde aktin ve miyozinleri barındıran ana bant A bandıdır. 3 numarada I bandıdır. İnce bant şu Z çizgisiyle bir miyozin arasındaki şu boşluklara verilen ad.
Hangisi yanlıştır? 1 numaralı filament miyozin, 2 numaralı filament aktindir demiş. Tam tersini söylemiş. Yanlış olmuş. Yani bütün kas kasılma hikayesini getirip aktin ve miyozinin yerini karıştırma bence tatlı bir soru değil. Yani neyi ölçtük bu soruda şimdi? Aktin ve miyozinin yerini karıştırıp karıştırma. Geniş bant, ince bant oraya karıştırıp karıştırmadı. Bence güzel değil yani. Kas kasılmasını biliyor muyuz, bilmiyor muyuz bence tam ölçmedi. Yani soru yazdığımız zaman soru neye hizmet ediyor anlamamız lazım. Bütün kas üzerindeki kasılma, gevşeme ile alakalı bir soru olması lazım. Tak buradan hemen kurtardık işi. Geri kalanları hikaye oldu şimdi yani. Gevşeme sırasında 3 ve 4 numaralı bantlar genişler. Gevşediği zaman ne olur? Z'ler açılır dışarıya doğru. Doğru mu? Evet. 3 numaralı bant evet aynı şekilde genişliyor. 4 numaralı bant hayalet genişliyor. Kasılma sırasında 5 numaralı bandın boyu değişmez. 5 numaraya ne dedim? Ana bant, A bandı. Kasılsa da gevşese de hiçbir zaman değişmeyecek. D'de ne diyor? Kasılma sırasında sarkomerin kütlesine ve hacmine değişim olmaz. Bir şey eklenmiyor, bir şey çıkartılmıyor. Kasılma sırasında 1 numaralı filamentler sarkomerin merkezine doğru kayarak hareket ederler. Aynen öyle. Aktinler şu şekil, miyozin böyle kancayı takar, hop kendisini çeker, kasılma, geri iter, gevşeme. O zaman bu hareket de doğrudur. Bize zaten yanlışı soruyordu A seçeneği. Trigliseritlerin fosfolipid, kolesterol ve proteine kaplanmasıyla şilomikron oluşur diyor. İnce bağırsaktan dolaşım sistemine emilen şilomikronlar kalbe ulaşıncaya kadar aşağıdakilerden hangisinden geçmez? Kabaca şöyle çizeyim. Karalayalım. Şurası ince bağırsağımız olsun. Lenften başlıyor. Lenf kılcalı, kilüs borusu, peke sarnıcı, lenfa göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve kalbe ulaştı. Bir daha söyleyelim. Şurası ince bağırsağımız olsun. İnce bağırsak. Buradan geldi. Şu lenf kılcalları kilüs borularına geçti. Biraz daha büyük. Sonra peke sarnıcı, lenfa göğüs kanalı daha büyük kanala geçti. Ve sonra buradan kan dolaşımına aktarılıyor. Sol köprücük altı toplar damarı. Köprücük kemiğimizin altındaki toplar damar. Oradan da üst ana toplar damar. Yani işte kafadan filan gelen kanla birleşen kısım. Üst ana toplar damar ve kalbe direkt giriş yapacak olan kısımda bulunacak bu da. Bu da bu kısımda olacak. O zaman hangisinden geçmez diyor. Sol köprücük altı toplar damarını saydım mı? Saydım. Üst ana toplar damar eyvallah. Lenfa göğüs kanalı, peke sarnıcı ama alt ana toplar damar, alt ana toplar damar bu işin içerisinde değil diyor.
Geldim 6 numaraya. Sağlıklı bir insanın böbreğine ait kısımlar vermiş. Yazalım. Şu böbrek atar damarı. Bu ise böbrek toplar damarı. Burası böbreğin korteks kısmı yani kabuk kısmı böbreğin. Şurası ise bak şu şekilde böyle hayal ederseniz bir piramite benziyor. Malpighi piramitleri idrar toplama kanallarından oluşuyor. Şurası da pelvis dediğimiz kısım, pelvis ya da havuzcuk dediğimiz kısım, havuzcuk. Şimdi bu damarlar ve tabakalarla ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. 1 ve 2 numaralı damarlarda bulunan glikoz miktarı eşittir. Bakalım şimdi. Eşittir mi? Eşit değildir. Yanlış. Şimdi bu bir tuzak, bir yerinden yakalanmış. Bu piyasada dolanan bir hikayedir bu. Buradan gelen 100 tane glikoz var. İdrarın içerisinde glikoz var mı? Yok. 0. O zaman çıkan da 100 tane olması lazım mı? Hayır, değil. Neden? Çünkü böbreğin içerisinde metabolik aktiviteler var. Bu metabolik aktiviteler için besin kullanılması lazım. İlk önce olağan şüpheli kimdir? Mecburen glikozu tüketecekler. O yüzden buradan 100 geliyorsa buradan 90 gidiyor gibi düşüneceksiniz. İdrarda sıfırdı diye değil, tamam. Kendi kullanacak. Bu yüzden de eşittir olmaz. Ona gönderme yapmış o hikaye, biliyor musun üzerinde. 2, 3 numaralı tabakada glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşan Malpighi cisimciği bulunur. Evet, kabuk kısmında piramidin, daha doğrusu nefronun gençler, şöyle glomerulus kılcalları karşısında bulunan Bowman kapsülü, şu yapıya Malpighi cisimciği deniyor. Müthiş karaladım. Anladıysanız helal olsun. Bunu anladıysanız bununla alakalı böbrek sorularını kaçırmaz. Eyvallah. 4 numaralı tabakada nefronların toplama kanallarından oluşmuş Malpighi piramitleri var. Piramit demiştim. Eyvallah. 5 numaralı yapılar süzülme, geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir. Olmaz. 5 numaralı ne? Pelvis yani havuzcuk. Orada herhangi bir şekilde süzülme durumu ya da salgılama hikayesi olmaz diyeceğiz o zaman. 2, 3 doğrudur'u sormuştu bize eleman. 7 numaraya geldik. Solunum gazlarından olan karbondioksit molekülünün kanda taşıması sırasında meydana gelen olaylar vermiş. Hangileri doku kılcalında? Şimdi karbondioksit dokuda ürettim. Karbondioksit alveoların içerisine girdi. Suyla birleşti. Karbonik asiti oluşturdu. Sonra karbonik asit parçalanacak. Hidrojene ve bikarbonata ayrıldı. Sonra yine alveoların içerisinde hidrojen hemoglobin tarafından yakalanacak. Hidroksihemoglobin oluşacak. Bu arkadaşa ne oluyor? Bu arkadaşı kanın plazma kısmına gönderiyoruz. O zaman bakalım şimdi. Karbondioksitle su birleşti mi? Birleşti.
Hemoglobinle hidrojen var mı? Burada yakaladım. Karbonik asit bikarbonata ve hidrojene parçalandı mı? Parçalandı şurada gördüğünüz gibi. Ama bu dediğimiz durum burada gerçekleşmiyor. Bu nerede olacak bu olay? Bikarbonatla hemoglobin hidrojenini alacak. Tam tersi olacak değil mi? Bu durum alveol kılcallarında olacak. Alveolde ya da işte akciğer kılcallarında gerçekleşecek. Bu durum yok. 1, 3, 4 D seçeneği doğrudur diyoruz. Komünitelerdeki tür yapısıyla ilgili olarak hangileri söylenebilir? Komünite dediğimiz belirli bir alanda birden fazla türden oluşan yaşama alanıydı. Yaşama birliği daha doğrusu. Gösterge tür. Ne diyoruz buna? İndikatör. İndikatör tür. Bu vatandaş çok narin bir arkadaş. Bak, düşük toleransa sahiptir. Hoşgörüsü çok az. Hava azıcık kirlenir. Ne bileyim su azıcık kirlenir. Bu arkadaş gider. Gösterge tür budur. Bu varsa burası temizdir. Ya da bu arkadaş buradaysa burası çok pistir diyeceğiniz durumdur. Ekosistemdeki değişimlerden hızlı bir şekilde etkilenir. Çok doğru. İstilacı tür dediğinizse bir yere koyarsınız. Mesela sazan örneğini veriyoruz derslerde. Sazan balığı gelir bir göle koyarsanız diğer balıkların yumurtalarını yer. İstilacıdır. Belli bir zaman sonra sazanın olduğu gölde diğer balıklar kaybolur giderler. Bak istila etti. Yerli türleri baskılayarak komünitenin yapısını bozarlar mı? Bozar. Kilit taşı tür dediğimiz komünitedeki varlığı ya da yokluğuyla başka pek çok türün dağılımını ve sayısını etkiler. Evet, mesela savanlardaki sarı otlar. O varsa bütün hikaye onun üzerinde dönüyor. Yani o varsa bütün sistem. Hani şu kilit kemer köprülerde bulunan, şurada bulunan taş. Hem bu taraf ve hem bu taraftaki iki baskıyı da alıyor. Bu adam buradan çekersen köprü devriliyor. Doğal olarak da kilit taşı türde komünitelerde olmazsa olmazdır diyoruz. 1, 2, 3, 3'ü de doğru. Gelelim şimdi buna. Bu tarz bu grafiği de kullanıyorlar sorularda. MEB'de burada sormuş direkt olarak. Hatta ÖSYM'nin de böyle bu tarz sorusu var. Buna benzer ve bunun üzerinden soru tipi gelebilir mi? Gelebilir. Şimdi tip 1 dediğimiz bu genelde insan gibi cüsseli omurgalılar için, daha doğrusu memeliler için geçerli olan durum. İnsandır, fildir, büyük cüsseli memeliler. 2 numarada ise kuş olabilir. Sürüngenler burada olabilir. Bu grubun içerisinde. 3 numarada ise balıklar ve omurgasız canlılar, omurgasızlar bu grubun içinde. Ne anlatıyor bu grafik bize? Diyor ki tip 1'de az yavru oluşur ama yavruları diyor ergenliğe ulaşırlar ve yaşamları boyunca öyle kalmaya çalışırlar. Ölüm oranları diyor genç nüfusta azdır. Tip 2'de ise her dönemde ölüm oranı var. Tip 3'te ise diyor çok fazla yavrusu var, balığı aklına getir binlerce milyarlarca. Ama yavru bakımı olmadığı için bunlar da direkt olarak ölürler. Oradaki işte 1000 balıktan atıyorum 990 tanesi ölür, 10 tanesi hayatta kalır gibi.
Hangisi söylenemez? Tip 1'de genç ve ergin dönemde hayatta kalma oranı yüksektir. Yüksek bak görüyorsun, gençte ergin dönemde hayatta kalıyor. Tip 2'de her yaşta bireyin hayatta kalma oranı yaklaşık olarak aynıdır. Yaklaşık olarak aynı vermiş vatandaş. Her yaşta hayatta kalan canlı sayısı verilmiş. Tip 3'te yavru ve gençlik dönemlerinde hayatta kalma oranları yüksektir demiş. Tip 3'e bakıyorum. Yavru ve gençlik döneminde hayatta kalma oranları yüksek mi? Hayatta kalan canlı sayısı vatandaş hızla düşüyor. Hızla düşüyor. Yani burada yavru hemen ölüyor. 1000 tane doğduysa ilk birkaç saatin içerisinde hemen yok oluyorlar. O zaman nedir? Tip 3'te yavru ve gençlik dönemlerinde hayatta kalma oranları yüksektir değil, ölüm oranları yüksektir diyeceğiz. Genellikle yavru bakımı görülen popülasyonlarda hayatta kalma eğrisi tip 1 gibidir. Tamam memeliler. Çok sayıda yavru üretme eğilimine sahip olan popülasyonlar genellikle tip 3. Az önce söyledim çünkü yavrularına bakmadıkları için hayatta kalma oranları çok düşüktür diyoruz. Bu da doğrudur. C seçeneği yanlıştır. Şeker hastalığının tedavisinde kullanılan insülin hormonu rekombinant DNA. Rekombinant DNA bir canlıda bulunan bir DNA parçasını enzimlerle kesiyorsunuz. Başka bir canlının DNA'sına naklediyorsunuz. Ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Önce iki DNA'yı da bir izole edeceksiniz. Mevzuyu bir görmemiz lazım. Birinci DNA'yı aldık. Saf, izole. İkinci DNA'yı aldık, izole. Buradaki parçayı kesiyoruz. Buradaki parçayı getirip naklediyoruz. Sonra da bunu çoğaltıyoruz. Bu kadar basit. Bunda sıralamasını istemiş bizden. Bakteri plazmiti ve insülin hormonu geninin enzimle kesilmesi. Enzimle kesilmesi 2 değil mi? Önce bir izole edelim. İzole edilmesi nerede? Burada bak. Bakteri plazmitini ve insülin hormonu geni taşıyan DNA izole edilir. 1. Sonra bunlar kesilir. 2. Sonra oradan oraya nakledeceğiz. Nakletme nerede? İnsülin hormon geninin bakteri plazmitine enzimlerle bağlanması. 3. Sonra oluşturduğumuz rekombinant DNA içeren bakterileri çoğalt. Bu da 4. 3, 1, 4, 2. 3, 1, 4, 2. D seçeneği de doğru cevap olacak. Glikozun ham madde olarak kullanıldığı oksijenli solunum, etil alkol ve laktik asit fermentasyonu aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? Son elektron alıcısı organik madde. Bunu dedim beni üzdü. Niye? Oksijenli solunumun son elektron mu? Oksijen değil mi? Son elektron alıcısı oksijen. İnorganik madde, organik madde demiş. Yanlış. SDF ile ATP üretilir. İkisinde de, üçünde de üretilir. Enzim kullanılır. NAD molekülü indirgenir. Üçünde de glikoliz var. Glikolizde de bunlar var. Pürüvik asit bak glikolizde, glikoliz üçünde ortaktır hikayesini biliyor isem tak diye çıkıyor zaten.
Kloroplastta gerçekleşen fotosentez reaksiyonları, ışığa bağımlı reaksiyonlar, ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Dış ortamdan suyu alırız. Suyu fotolizle parçalarız, dışarıya oksijen veririz. Dış ortamdan karbondioksit alırız ve birinci evreden ATP gelir. NADPH gelir. Bunlar yerleri de değişebilir gençler. Şöyle M ve N diye yazdığıma bakma. Tersi de olabilir. Dış ortama da ne vereceğiz? Hikayemiz ne? Besin üreteceğim burada. Hangisi yanlıştır demiş. Birinci reaksiyonda ışık tarafından uyarılmış elektronlar klorofilden ayrılarak elektron taşıma sistemine aktarılır. Yani diyor ki burada da elektron taşıma sistemi var. Evet, buradaki zarlarda değil mi? Tilakoid zarların üstünde bu ETS elemanları mevcut. K molekülü ışık enerjisi varlığında fotoliz adı verilen olayla iyonlarına ayrışır. Evet, fotoliz Hill reaksiyonu değil mi? K doğru. L molekülü besin için hidrojen, klorofil için elektron kaynağıdır. L'nin olayla hiç alakası yok. Kimseye kaynak değil yani adam alıyor başını. Eyvallah ben giderim diyor. Çünkü oksijen bu arkadaş. Yanlış. İkinci reaksiyonun gerçekleşebilmesi için birinci reaksiyonda üretilen M ve N, evet M, N oraya geçmesi lazım. P molekülü tümüyle R molekülün yapısına katılır. P dediğimiz vatandaş karbondioksit direkt olarak besinin yapısına katılıyor. Doğrudur. Şimdi yaprak epidermis dokusunda bulunan stomanın 1 ve 2. 2'den olmuş kapanmış. Evet, bir stomanın kapanması için ne olması lazım? Ne olması lazım? İçeriden gençler suda çözünen, ben buna genel anlamda monomer deyip, monomer maddeler deyip ya da çözünen maddeler, burada sükroz da var işin içerisinde. Potasyumdur, glikozdur, işte sükrozdur. Bu maddelerin azalması lazım. Bunlar azalırsa ozmotik basınç düşer. Ozmotik basınç düştüğü için su kaybeder, su azalır. Su azaldığı için turgor basıncı düşer ve sonuç olarak kapanır diyoruz. Hikaye bu bak. Stomanın kapanabilmesi için suyun gitmesi lazım. Su niye gider? Suyun aktif taşıması yoktur. Çünkü suyu tutacak olan maddeler azalmıştır. Suyu tutacaklar genelde monomer diyeyim. Dimerler de var. Suda çözülen madde diyelim. Suda çözülen maddelerin oranları ya da miktarı azaldı. Azaldığı zaman su durmaz. Su hemen komşu hücreye doğru gider. Bak şuradan kilit hücresinden buradaki epidermis hücrelerine doğru su gider. Su giderse burada olduğunu öyle söyleyelim. Buradan su transfer olmuş ve diğer tarafta da kapanmış. Bu kadar.
Aşağıdakilerden hangisi stomanın birinci durumdan ikinci duruma geçmesini sağlar? Yani kapanmasını. Komşu epidermis hücrelerinden bekçi hücrelerine ozmozda su geçmesi. Su alırsam açılır. Açılır. Komşu epidermis hücrelerinden bekçi hücrelerine potasyum yani monomer. Monomer miktarı artarsa yani potasyum artarsa ne olurdu? Açılır. Burası yine açılır. Bekçi hücrelerinde turgor basıncın artması, turgorun düşmesi lazım kapanması için. Bu da açılır. Mezofil dokudaki hava boşluklarında ve bekçi hücrelerinde pH değerinin yükselmesi. pH değeri yükselmesi için ne demek? Karbondioksit tüketiliyor demek değil mi? Karbondioksit niye tüketilir? Çünkü fotosentezde kullanmışsındır. Fotosentezde yaptığın için de glikoz miktarını artırmışsın demektir diyeceğiz. Bu grafik niye böyle oldu? Şöyle çekeyim aşağıya. Tamam. Şimdi E'de ne diyor? Bekçi hücrelerinde sakkarozun yani sükrozun azalması sonucu ozmotik basınç düşer. Bak hikaye burada. Ozmotik basınç düşer ise arkadaşım su gider. Giderse de kapanmaya götürür. Stoma sorularına dikkat edeceğin husus budur. Monomer ya da işte çözünen maddeleri takip et. Potasyum, glikoz, sükroz bunları takip et. Bunlar stomadaysa açılır. Gittiyse kapanır. Bu kadar. Bunları takip edeceksin. Adam yazar mesela sana protein sentezi stoma açılmasını mı sağlar, kapanmasını? Monomer madde azalıyor değil mi? Amino asitten protein yapıyor. Monomer azaldığı için kapanır. Bu kadar basit yani. Başka işlere karışmana gerek yok yani. Evet, bu da 13. soruymuş. Bunu da burada bitirmiş olduk. AYT sorular çok zor sorular değildi. Çok böyle düşürücü sorular değildi. TYT sorular daha karışıklardı. Ben her zaman söylüyorum. AYT daha bir okuduğunu bilgini sorguluyor. TYT sorularında ise böyle bir aman bir düşürme derdi mevcuttur. Biraz böyle bunda haşır neşir olmuş bilgi birikimi orta ve hafif üstünde olanlar AYT'de biyoloji fullerler diyor. Haydi bakalım görüşürüz. Eyvallah.